Herkese iyi akşamlar ve şimdiden iyi hafta sonları. Son zamanlarda Azerbaycan diplomasisine dikkat ediyor musunuz? Değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim. Azerbaycan'ın özellikle uluslararası ilişkileri, son dönemdeki dış politik atılımları gerçekten de hem bölgesel hem de küresel politika içerisinde çok dikkat çekiyor. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi Karabağ, ikinci Karabağ Savaşı'ndan sonra Azerbaycan ordusunun sahada kazandığı büyük zaferi takiben Bakü diplomasisi özellikle hem bulunduğu coğrafyanın bölgeselinde hem de küreselde özellikle Avrupa Birliği, A B D ve Rusya'ya yönelik ilişkilerinde yoğun kazanımlar elde etti. Birinci sıçrama noktasını burası olarak tanımlıyorum ve özellikle bu içeriğimin de başlığını ya Bakü diplomasisinin diplomatik devrimi ya da Azerbaycan'ın diplomatik devrimi olarak atmak istiyorum. Bu diplomatik devrime giden sürecin ilk sac ayağını iki bin yirmideki İkinci Karabağ Savaşı sonrasındaki askeri ve diplomatik başarılar elbette anlam kazandırıyor. İkincisini ise iki bin yirmi ikide Putin'in Rusya'sının Ukrayna'yı işgaliyle Azerbaycan'ın Atlantik ve A B politikalarında her geçen gün artan önemi gösteriyor. Bu iki sac ayağını son derece önemli buluyorum. Sizler için videodan önce, bu içerimden önce kısa kısa başlıklar aldım. Onları aktarmak istiyorum. Kanalımın sıkı takipçileri bilirler. Azerbaycan diplomasi ve Azerbaycan'ın uluslararası ilişkileri, Türkiye-Azerbaycan, Azerbaycan-Ermenistan, Fransa, A B ve İsrail ilişkilerine dair sayısız içeriğim var. Oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz bunlara. Şimdi bu içeriğimi de onlara ekleyeceğim. iki bin yirmi Karabağ Savaşı'ndan sonra gerçekten de şanlı Azerbaycan ordusu Ermeni işgal güçlerine karşı büyük bir zafer elde etti. Biraz gecikmiş bir olaydı bu. Çünkü biliyorsunuz Dağlık Karabağ başta olmak üzere Azerbaycanlı kardeşlerimizin birçok toprağı bin dokuz yüz doksan bir doksan iki evresindeki o yoğun çatışmalar birinci Karabağ Savaşı itibariyle Ermenistan'ın eline de geçmişti. Gerek A B ülkelerinin bazıları ve özellikle de Rusya'nın da desteğiyle. Ve onlarca yıl sonra o birinci Karabağ Savaşı'nın neticesi itibariyle yalın ayakla dönen neslin çocukları, torunları ikinci Karabağ Savaşı'nda topraklarından işgalci güçleri geri püskürtmeyi başardılar. Azerbaycan bulunduğu bölgede çatışma istemiyordu. Tek isteği uluslararası hukukta eşitlik ilkesini de öne alacak şekilde Azerbaycanlı Türklerin topraklarını bir an önce işgalci Ermeni güçlerinden elinden almalı, almasıydı. Ve bu zafer sonuçlandı nihayetinde. Bu bir. İkincisi, Azerbaycan diplomasi ikinci Karabağ Savaşı'nı gerçekten büyük bir fırsata dönüştürerek bölge ve küresel diplomaside Azerbaycan'ın Bakü diplomasisinin görünürlüğünü her geçen gün Sayın Aliyev arttırdı ve günümüzde de artırmaya devam ediyor.
İkinci sac ayağı dediğimiz durum Rusya'nın Ukrayna işgalinden sonra gerek Avrupa Birliği gerekse A B D Atlantik ötesi politikalar Bakü'yü yanına çekmek için neredeyse bir yarış halinde. Öyle ki Avrupa Birliği ülkeleri sadece enerji açısından Rusya'ya alternatif üretmeleri konusunda Kafkasya ve Hazar petrolleri ve doğalgazına, enerjisine ulaşma konusunda değil, Azerbaycan'ı her yönüyle yanlarında görmek için Brüksel ve Washington'un da son dönemlerde kıyasıya rekabet içinde olduğunu görüyoruz Azerbaycan'a yönelik. Buradaki oyun bozanlığı uzun yıllardır Fransa yapıyordu. Tabii Fransa'da dile kolay, onu da anlamak gerekiyor. Bölgesel, Kafkasya yönelik bölgeselci politikalarında hep Ermenistan tezlerine, Ermenistan Erivan'ı destekleyen politikaları vardı onlarca yıldır Fransa'nın. Azerbaycan'a bir üvey evlat muamelesi yapan politikaları vardı. Minsk grubunun son ana kadar yaşaması için bayağı bir çaba sarf etmişti. Gerek Sarkozy Fransa'sı, gerek şu anki Macron Fransa'sı. E, hoş yani e, Paris'te Cumhurbaşkanı kim olursa olsun, iktidar kimin elinde olsun, e, sağdan da soldan da kimin e, muhafazakarlardan da olsa e, biliyorsunuz Fransa'nın Azerbaycanlı kardeşlerimize politikası hiç değişmedi. Minsk grubunu aslında Fransa Azerbaycan'ı baskılamak için de çoğu zaman kullandı. Bu da tabii hem Ankara hem de Bakü'nün e, dikkatindeydi. Tabii bu olaya ikinci Karabağ Savaşı'nda hızlıca gelişen ve Ermeni işgal güçlerini geri püskürten Azerbaycan'ın sahada ve diplomatik masada kazandığı zaferler Paris'i çok üzmüşe benziyor. Hala çok Azerbaycan'la çok sıcak yakın ilişkilerin olduğunu iddia edemeyiz. Ancak Azerbaycan'ın batıya, modernizasyona yönelik politikaları, kendini Batı ittifakının içerisinde hep hissetmesi, A B D ile, İngiltere ile ve Almanya ile ilişkilerinin her geçen yıl gelişmesi ve bunu Moskova ile yakın ilişkilerine rağmen e, yapması elbette Fransa'yı biraz son günlerde dizginleyen nokta burası. Ancak Fransa oldu bitti. Hem işte Ermeni e, soykırım e, iddialarına çok yakın e, durması, bununla ilgili ciddi kararlar siyaseten de çıkarması ve Ermeni diasporasının Fransa'da A B D'den sonra çok etkin olması siyasette, basında, medyada ve toplumda bunu da ayrıca bir etken olduğunu ifade edelim. Bu dengede Bakü bir ayağı da Orta Doğu'da kardeşi Türkiye'nin İsrail'le ilişkilerine katkı sunuyor. Bu kanalın takipçileri yine çok iyi hatırlayacaklardır. yedi Ekim'den önce biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la Sayın Aliyev zaten defalarca bir araya geldiler ve Türkiye-İsrail normalleşmesinde Sayın Aliyev'in de katkılarının gerçekten soyutlanmayacak, azımsanmayacak derecede çok önemli olduğunu söyledim. Çünkü Bakü diplomasisi Türkiye ve İsrail'in sadece Orta Doğu'da değil, birçok alanda uzlaşı halinde hareket etmesini istiyor. İran'a karşı da bir denge politikası gütmek istiyor Azerbaycan. Aslında bu içeriğimde özetle şunu anlatmak istiyorum. Azerbaycan iki bin yirmi ikinci Karabağ Savaşı ve iki bin yirmi iki Ukrayna, Rusya'nın Ukrayna işgalinden sonra bölgesel ve uluslararası ilişkilerde daha görünür oldu ve gerçekten bölgenin, sadece bölgenin değil, küreselin ve Avrupa Birliği'ne bir can simidi olacak derecede parlayan yıldız haline geldi. Bunu biz değil, bunu biz değil. Avrupa Yüksek Komiserliğinden tutun da Avrupa'nın birçok milletvekili, diplomatları ve siyasetçileri söylüyor. Avrupa Birliği Rusya'ya alternatif olarak özellikle enerji alanında elbette Bakü diplomasini Azerbaycanlı kardeşlerimizi çok önemsiyor. Ama aynı şekilde Azerbaycan'ı hem Kafkasların hem de Hazar'ın da ötesine geçmek için bir sıçrama noktası olarak da görüyor. Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan'la da buluşmak için Bakü diplomasisi Azerbaycan son derece önemli Avrupa Birliği nezdinde. Geçmişten bugüne İngiltere ile Azerbaycan'ın çok yakın ilişkilerinin olduğunu görüyoruz. Fransa Azerbaycan ilişkileri karşılaştırıldığında, İngiliz-Azerbaycan ilişkileriyle karşılaştırıldığında son derece neredeyse sorunsuz olduğunu görüyoruz. Azerbaycan kurulduğundan bugüne İngilizler de hep Azerbaycan'ın tezlerinden yana destekliyorlar biliyorsunuz Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Aynı zamanda Bakü'nün küresel siyasette de etkisinin arttığını görüyoruz. Sadece Avrupa Birliği nezdinde değil, Rusya'yı anlama, Rusya'yı tahrik etmeme e, politikalarında e, Sayın Aliyev ile Putin arasındaki yakın ilişkileri biliyoruz. Danışmanlarına e, kadar son dönemde Azerbaycan Dış Politikası ve Dışişleri Bakanlığı bir taraftan Rusya, bir taraftan A B D, İngiltere ve e, bir taraftan Avrupa Birliği ile ilişkileri dengeleme e, konusunda yol aldığını e, söyleyebiliriz. Azerbaycan enerji diplomasisinde, Azerbaycan iklim diplomasisinde, Azerbaycan petropolitik, Orta Doğu diplomasisinde, Azerbaycan Körfez diplomasisinde, Azerbaycan İran'a karşı alınacak bir takım politikaların içerisinde küresel yönetişime de katkı sağlama konusunda bayağı bir ilerlediklerini ifade edelim bu konuda. Notlarımdan atlamak istemiyorum. Türkiye-İsrail ilişkilerine zaten ayrıca bir başlık attım. Türkiye-İsrail ilişkilerinde de çok yapıcı olduğunu görüyoruz. Keza biliyorsunuz Esad rejiminin devrilmesinden sonra özellikle Türkiye ve İsrail'in Suriye sahasında olası ve istenmedik bir istihbari ya da askeri karşılaşmasının olumsuz bir şekilde bu karşılaşmasının önüne geçme konusunda İsrail üst düzey yetkililer, Türk üst düzeyli yetkililerin Bakü'de görüştüğü elbette biliniyor. Bakü her yönüyle kendi sınırlarını aşan politikalara, kendi sınırlarını aşan bölge politikalarına, barışa ve istikrara da her geçen gün etki ettiğini, katkı sağladığını e, görüyoruz. Keza Türkiye ve İsrail'in Suriye sahasında olası bir e, karşılaşması, rekabet alanından çatışmaya dönmesi elbette Azerbaycanlı kardeşlerimizin de Bakü diplomasisinde başını ağrıtır. Hele hele Orta Doğu'nun iki büyük istihbari, teknolojik ve askeri gücünün bu şekilde çatışmaya evrilmesi ilişkilerinin her şeyden çok İran'a bölgede mevzi kazandırmasını bildiği için Sayın Aliyev bu konuda hiç istemiyor. Gerçekten hiç yaşanmaması gereken bir senaryo olarak gördüğünü burada şahit oluyoruz. Ve şunu ifade edelim ki Azerbaycan her yönüyle bu politikasını batıya, yüzünü batıdan ayırmadan bunu yapıyor. Bu da güzel bir şey, biliyor musunuz? Yani nihayetinde kapı komşusu Türkiye şu anda müzakere aşamasında, her ne kadar o müzakereler ağır aksak ilerlese de yüzünü batıya dönen Anadolu'daki Türk kardeşleri söz konusu. Ve Azerbaycan da Batı'yla sadece istihbari, teknolojik, ekonomik, siyasi, diplomatik ilişkilerini değil, sosyokültürel açıdan da ilişkilerini geliştirmek istiyor. Azerbaycan Eurovision'da, Eurovision'da biliyorsunuz güzel rekorlar gerçekleştirdi. Ermenistan'ı kamçıladı bu noktada, Gürcistan'ı kamçıladı. Ukrayna'yı keza öyle. Azerbaycan aslında bölgede bir sui generis örnek, yani nevi şahsına münhasır bir örnek olarak karşımıza çıkıyor. Azerbaycan e, coğrafyanın bazı konularda kader olmadığını, Batı ittifakıyla bir araya gelebileceğini devlet yönetiminde, toplumsal yapısında bunu göstermiş gözüküyor. Gerçekten de Azerbaycan diplomasi bizi bu yaz boyunca da şaşırtmaya devam edecek. Biz hep elbette Türkiye-İsrail karşılaşmasını A B D ve A B makamları bu noktada bir takım istişari görüşler vesaire yapıyor diyoruz. Efendim işte Suudi Arabistan, Çin, İran'ı baskılamak için bir takım, işte Umman keza öyle biliyorsunuz ev sahipliği yapıyor A B D, İran dolaylı görüşmelerine. Başkent Riyad'da, Suudi Arabistan'da keza A B D ve Rusya bir araya geliyor diyoruz ama Azerbaycan da son dönemde neredeyse bu bölgesel ve küresel güçler kadar gücüne güç katıyor. Bir diplomatik devrim yaratıyor. Sınırların da ötesine geçerek küresel yönetişime katkı sağlıyor derken bunu söylemeye çalışıyordum değerli arkadaşlar. Ve Azerbaycan bölgesinde, Kafkasya bölgesinin de sınırlarını aşarak coğrafyanın kader olmadığını ve coğrafyayı zorlayarak diplomatik ve askeri gücünüzü elbette bulunduğunuz coğrafyanın jeopolitiğinin gücüyle de harmanlayıp bir bölgesel güç yaratma hususunda son derece özgün bir örnek oluşturuyor ve bu yaz çok şeye gebe. Bölgede hem Ankara'nın hem de Bakü'nün kapısı çalınıyor. Hem A B D, hem İngiltere, hem Rusya, hem A B yetkililerince çalınıyor. Bundan ancak gurur duyarız. Yeter ki can Azerbaycan kazansın. Azerbaycan kazanınca Ankara, Ankara kazanınca Azerbaycan kazanıyor. Ankara'nın ve Bakü'nün yapmak istediği temelde mümkün mertebe çatışmaları aşağı indirmek, hele hele anakara topraklarından çatışma ve savaşları uzak tutmak, yakın sınır ve yakın komşularında oluşabilecek potansiyel çatışma bölgelerini de aza indirmek. Neyle? Diplomasiyle, neyle? Müzakere sanatı ve istişare kanallarını her şeye rağmen ve her daim açık ederek. Ve Bakü <laughs> gerçekten de ben şey yapıyorum biliyorsunuz. Bosna Hersek bir iki yıl önce Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan dokuzda nasıl A B'ye aday ülke olmuştuk. Boşnak kardeşlerimiz aday ülke oldu ve A B ile ilişkiler bayağı iyi gidiyor. Belki iki bin otuza kadar A B'ye girecek Boşnak kardeşlerimiz. Burada da Azerbaycanlı kardeşlerimiz de bölgesel ve küresel diplomaside her geçen gün ağırlıklarını hem özgül hem de maddi ağırlıklarını hissettiriyor. Boynuz kulağa geçmek üzere diyorum. Bakü diplomasi, Ankara diplomasini bazı noktalarda gerçekten gururumuzu okşuyor. Gurur duyuyoruz. Azerbaycan hep yükselsin. Sadece Hazar'da değil, Kafkasya'da değil. Küresel dünyada Azerbaycan'ın diplomatik kariyeri, o kadim, söylerken de duygu, tüylerim diken diken oluyor. Azerbaycanlı kardeşlerimizin o can, can diyoruz ya biz birbirimize. Azerbaycanlı kardeşlerimizin gücüne güç katılsın sadece bölgede değil. Küresel anlamda da bu bizi ancak gururumuzu okşar. Onur duyarız, bizi onore eder gerçekten. O yüzden çok iyi gidiyorlar. Müthiş bir dengeleme e, politikası. İkinci Karabağ Savaşı adeta adeta Azerbaycan'ı sadece sahada değil, diplomatik alanda da küllerinden yeniden doğurdu. Karabağ'da, birinci Karabağ'da, doksanların başında o soğuk kar kış kıyamette yalın ayak ana vatana dönen çocukların, e, o atalarının, büyüklerin, dedelerin evlatları, torunları, çocukları bakın bugün hem sahada hem de diplomatik masada kazanıyor. Müthiş bir gurur. Müthiş. Hep yüksel Azerbaycan. Sen, senin bayrağın yücelere ulaştıkça inan Türk bayrağı da o derece çok şımararak, çok mutlu olarak, neşe dolu içinde seninle aynı anda aynı duygularla göklerde dalgalandığını sakın unutma. Onur duyuyoruz.
Hadi gelin kanalımızın takipçileri Bakü'ye buradan selam çakarak tüm Şuşa'ya, Ağdam'a, e, bu Laçin'e, o Hazar Gölü, bu inci gibi dizinen o, o medeniyete, Azerbaycanlı, kadim Azerbaycan halkına da burada saygılarımızı, sevgilerimizi ileterek ve kanalımızın sloganıyla hadi bitiriyoruz arkadaşlar. Bol okumalı günleriniz olsun. Değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim, hoşça kalın.